까만 먹구름은 지나가고 파란 하늘이 돌아왔네.
고민 잠시 방에 두고 외로움 가방에 넣고 난 익은 길을 낯설게 걷는다. 그 전쟁 같은 시간 속에 참 많은 것을 잃었지만
그 무엇도 대신할 수 없는 새로운 시작을 얻었지 난.
새 지저귀는 소리 따라 랄라 흐널거리면
또 어디선가
아이들 노는 소리 듣기만 해도 좋아. 늘 시끄럽던 차들 소리 음악처럼 들리는 오늘 살아있는 건 참 좋은 일이야.
1, 2, 좀 갈지 할까? 아! <laughs> 1, 2, 3. Merhabalar.
Merhabalar.
TürKore.
Hoş geldiniz.
<laughs> Nasılsın?
<laughs> İyiyim, ben iyiyim. Nasılsınız? Biz iyiyiz.
İyiyiz. Zaman oldu.
Uzun zaman oldu yine de. <laughs> Evet.
Özür diliyoruz beklettiğimiz için.
Bugün ama ilginç bir konu getirdik.
Hı.
Sık sık bize sorulan soruları hakkında evet, bizim fikrimizi paylaşmak istiyoruz.
Cevap vermek istiyoruz. Paylaşmak istiyoruz. Bizim fikrimiz.
Evet.
Başkaları değil, genel değil, bizim fikrimiz.
<laughs> Evet. Evet.
Birinci ne?
Kore'de çok Türk var mı? Var mı?
Yok.
Yok.
Pek yok.
<laughs> Evet.
Sokakta göremiyoruz.
Göremiyoruz. Arkadaşımız da çok yok.
Evet. Etrafımda hiç yok.
İki, bir iki var.
Bir kim?
<laughs>
<laughs> Kim var? <laughs>
Evet, çok yok.
Evet.
İstatistiğe göre 2013 yılda Kore'de yaşayan Türkler 1000'den az, daha az varmış.
Hı hı. Hı. Öyle mi?
Evet.
Çok az ya.
Evet. Ve çoğu erkekti. Yani 700 falan Türk erkekti.
Ne kadar? Hmm.
Ama kadınlar
Neden? Bayanları neden yok?
bilmiyorum.
<laughs> Neden yok? Gelsin.
<laughs> Senin için <laughs> kötü bir haber mi?
<laughs> Tamam. Benim için de. <laughs> Şaka.
<laughs> Ve öğrencilerde sadece 200 gibi varmış.
200. Hmm.
Evet.
O yüzden biz Türkçe pratik yapmak şansı yok. Hmm.
Evet. Maalesef.
Hmm. O zaman ikinci ne? Erkekler kızlar birbirini öpünce garip mi karşılanıyor?
Evet, çok garip.
Hmm.
<laughs> Of, evet.
Kore'de böyle öpme kültür yok. Hmm.
Yani biz biraz yani çok farklı şekilde selamlıyoruz.
Hmm.
Aa,
Mesela 안녕하세요. 아, 안녕 arkadaşlar. 안녕.
arkadaşlarımıza 안녕 böyle
El el sallıyoruz.
el sallıyoruz. <laughs> Eli sallıyoruz.
Ve yaşlılarına 안녕하세요 diye vücudunu, boyunu eğiyoruz.
Evet. Boyun eğiyoruz. Evet.
Daha yaşlılarına, daha saygı göstermek için böyle daha eğiliyoruz.
Evet. Yani hiç dokunmuyoruz.
Evet, vücudumuzu dokunmuyoruz.
Evet.
Siz mesela Kore gelince, gelirseniz, öpmeye çalışıyorsanız, sarılmaya çalışıyorsanız Koreli böyle tepki verebilir.
Hmm. Evet, yani şaşırabilir.
O şaşırıyor, şaşırabilir.
Tamam. Üçüncü.
Hı. Sakal, bıyık neden bu kadar garip karşılanıyor?
Hmm. Hmm.
Neden?
Neden? <laughs> Artık yani temizlik için tıraş ediyorlar.
Neden? <laughs>
Kore erkekler.
Her gün, her sabah.
Evet. Bir moda olabilir.
Moda olarak bunu tıraşı olmayabilir bazı kişiler ama yani böyle söyleyebiliriz.
Hmm.
Kore'de tıraş yapan nüfus Türkiye'de tıraş <laughs> yapmayan kişiyle benziyor, nüfus ile benziyor. Yok, <laughs> o kadar çok yok Kore'de.
Evet, evet. Hmm.
O yüzden garip olarak düşünebilir.
Evet. Yani bizim için garip değil ama.
Hı.
Evet.
O zaman Kore'de ne zamandan beri böyle oldu?
Aa, birkaç yıl önce öyle değildi. Yani Kore geleneksele göre
Hı. Birkaç yıl değil. Yani çok, evet, birkaç yıl.
birkaç yüzyıl önce. <laughs>
<laughs>
her şeye önem verdi.
Hı.
Yani saç, sakal,
Bu ne? Nail.
tırnak, yani her şeye önem verdi ve saç kestiremedi ama ne oldu?
Ha, tırnak. Hı. Hı. Ne oldu?
<laughs> Evet, Japon'un sömürgesi olduktan sonra bir yeni emir olmuş ve saç
Japon geldi. Sonra. Yani, hı hı. Bitirdi.
kestirdiler.
Hı.
Ve ondan sonra yani tıraş yapmak bir kültür ya da alışkanlık oldu.
Hı. Evet.
<laughs> Çok zor bir konu.
Bizce böyle. <laughs>
Evet. Tamam. Dördüncü.
Dördüncü.
Kore'de başörtüsü nasıl karşılanır?
Hı.
İnsanların tepki ne olur? Ne olur?
Hmm, bir tepki yok. <laughs> Yani
Evet. Yani zaten pek görmüyoruz sokakta.
evet. Hı.
Bazen Endonezyalı turist var ama
Hı. Hı. Ama
görmüyoruz.
evet görmüyoruz ki.
Bu yüzden bir fikrimiz yok.
Evet. Evet.
Ama bugünlerde İslam teröristleri yani televizyondan çok izliyoruz ve türban hakkında biraz tehlikeli ya da negatif fikir olabilir ama genel olarak hicap başörtüsü hakkında bir fikrimiz yok.
Hı. Haberi de çok izliyoruz ki diye düşünüyorum. Hı. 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 Evet.
Yani sevmiyoruz ya da seviyorum.
Seviyorum diye fikri yok.
<laughs> Evet.
Hı. Beşinci.
Kore'ye gelip orada yaşamak zor mu?
Kore'ye gelip
Zor olabilir.
zor olabilir. Ama biz Türk değilim ki, değiliz ki çok pek çok bilmiyoruz.
<laughs> Evet.
Ama tabii ki zor olabilir yabancı oldu.
Hmm,
Biz Türkiye'ye gidince çok zor olduğumuz gibi değil yani.
evet. Yani farklı dil, farklı yemek.
Hı. Hı.
Belki Kore dizilerinden benzerlikleri çok fark edebilirsiniz ama yaşamak için çok zor olabilir.
Hı.
Yani İngilizce bilen Koreliler de pek yok.
Hı.
Evet. Belki iş yok.
Hı.
İş almak da çok zor. Yani zaten Koreliler için de çok zor.
Evet, ne çok zor.
İşsizlik oranı çok yüksek.
Hı.
Sadece böyle biz Itaewon'a gidince kebapçılar vardı, dondurmacılar vardı.
Hmm.
Başka Türkler Kore'ye gelince ne yapıyor? Çok bilmiyorum.
Kebapçı, dondurmacı, restoran falan.
Kore ve Türkiye arasında böyle çok ilişki yok ki.
Hmm.
Yani Kore'den birkaç şirket Türkiye'ye gidiyor bugünlerde. O yüzden orada çok iş yapabilir ama Türkiye'den Kore'ye geldiği şirket bulamıyorum ki.
Hmm. Hmm.
Şans çok yok olabilir. O yüzden zor olabilir.
Evet, maalesef.
Ama turist olarak çok zor olmayabilir. Çok zor değil bence.
Evet, yani 2 hafta, 3 hafta çok güzel olabilir.
Sadece
Yani arkadaşlarımız geldiler ve çok eğlenceli zaman geçirmişler.
Domuz severse daha eğlenceli olabilir.
<laughs> Var mı domuz sevenler?
<laughs>
Evet, böyle.
Bugün bu kadar.
Evet.
<laughs>
Sorular çok var ama bugün bu kadar cevap verebiliriz.
Sonraki videoda daha cevap verebiliriz.
Evet.
Ve başka sorunuz varsa yorum yazın. Biz anlatacağız.
Ve soru ya da Türkiye kültürü yani her şey hakkında siz de bize anlatabilirsiniz. Yani memleketiniz, fotoğraflarınız.
Lütfen.
Yani çok merak ediyoruz. Paylaşın.
Dört gözle bekleyeceğiz.
<laughs> Evet ve bizden gözünüzü ayırmayın.
<laughs> Ayırmayın. Teşekkürler.
<laughs> Teşekkürler.
<laughs> Bye bye.
불어서 너무 슬퍼지는 오늘 이 비가 내려서 너무 시원했던 날들 이 비가 내려서 슬퍼지네.